I've been zoning, I've been zoning.
Arkadaşlar herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerinizdedir. Bugün elimizde Miya var. Yani keyfiniz yerinizde değilse bile Miya ile keyfinizi yerinize getirmeye geldim. Çünkü karşı takıma böyle hiç Miya gitmeyen pikler aldılar. Ben de biliyorsunuz huyumdur. Karşıya Miya gitmiyor mu? <laughs> O zaman kesinlikle almalıyım moruk yaptım. Yine gittim Miya'mı kilitledim. Taşıyabileceğimi düşünüyor muyum? Tabii ki de düşünüyorum. Ama karşıya baktığınız zaman hani gerçek hasar vuran bir Lesley, fokus şeyi olan Hylos ve Masha. Biliyorsunuz ki Masha düz vurdurmuyor. Hylos da dibinize Ayaz'la birlikte yapıştığı zaman hem yavaş vuruyorsunuz hem de bayağı bir slow atıyor. Onun dışında Alucard falan çok dert değil. Alucard'ı keseriz. Bir doğa rüzgarına bakar. Cecilion'u da arkasından ilhamla girersem kesebilirim. Yani genel olarak karşıda zaten 5 tane sıkıntı pik var. Late'de ne olur ben size söylüyorum. Cecilion 2 tane vurur çoğumuza. Alucard iyi vurur. Alucard'da hiç sıkıntı göremiyorum. Sadece 4 tane sıkıntım var karşıda. Öne geçersem 2 tane sıkıntım kalacak. Geçemezsem zor bir maç dönerse 4 sıkıntı Hero'ya karşı oynayacağız. Ama yine de elimizden geleni yapacağız hocam. Şimdi bu Leslie'ye doğa rüzgarı aldığınız zaman işlemiyor biliyorsunuz ki. Gerçek hasara karşı doğal gaz ne ya? <laughs> Doğa rüzgarı işlemiyor. Doğal gaz nereden geldi ağzıma bilmiyorum. Burada duo lane yapacaklar galiba. Ben Miya oynamasını seviyorum ya. Sarıyor beni. Birazcık can çalayım şundan da. Olduğu kadar. Ne kadar çalarsak kafi. Yenilenmeyi hemen basmak istemiyorum. Şimdi güzel yanı şu işin. Benim o güzel. Şimdi bunlar lane'i ittiriyor, dondurmuyor. Dondursalar da o zaman sıkıntı olurdu. Nice. Çocukta taş var, o yüzden üstlerine gitmiyorum. Bir tane şimdi acaba böyle şu anki güncel build'den mi kassam yoksa eski old build böyle can yakan kritik build'i mi kassam? Şu anki güncel build çok böyle tank eritme build'i. Karşıda da tank pikleri var ya. Alınabilir aslında ama bakalım. Bana bir vur ki. Seni bu kule altında bir tutayım ben. Dur ya ben. Ben sizin ilacınızı biliyorum kardeşim. Sizin ilacınız önce bu. Bunu aldıktan sonra bir tane bozulma tırpanı. Hatta direkt bozulma tırpanı alayım. Hayvan gibi vuralım bunlara. Şimdi bu çocuk 4 oldu. Biz burada ölür müyüz? Ölürüz gibi. Estes geliyor. Birazcık bekleyelim onu. Kardeşim hoş geldin.
Hadi lan, hadi lan, hadi lan. Çok güzel. Bu arada oynarım ha ona da. Hatta oynayacağım. Kayboluyorsun, kayboluyorsun. Çık haritadan, çık. Yırtıl. Tamam, o da yarım çıktı o da. O da bir şeyler oldu ona da. Güzel, iyi oynadık burayı. Estes'i beklemeseydim çok Mortingen Schneider olurduk ya. Bir de yengeç kıtlıyoruz. Çaldırmam herhalde. Nice. Lane iteceğim, döneceğim ya. Bu manayla hiçbir şey yapamayız. Kardeşim seni satmak istemiyorum ama buradan çıkmamız gerekiyor biliyorsun. Önüne geçeceğim. Hem seni koruyorum hem adamı kesiyorum. Adamsın lan sen Yev. Sen var ya of. Ulan heykelini diksen beton yetmez. Ben öldüm arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Oradan kaçamazdım. Vurdum ben de. Ama şu an shutdown alması iyi bir şey olmadı. Yo, STS'te bir sıkıntı yok kardeşim. Adam ne yapsın oraya? Yapacağını zaten yaptı. Bana desteğin kralını attı üste ya. O adamdan bu oyunda daha fazla bir şey bekleyemez. Estes yani ne yapsın? Can basıyor o kadar. Burada Alucard'ı yakalarsa keseriz. Siteyi fullledik. Gelsinler bakalım neyini. Kendimizi ilhamla savunabilir miyiz bilmiyorum. Güzel. Bayağı bir hasar vuruyorum ya. Yavaştan açıldık. Estesimizde ulti var. Ona güvenerekten dönmeyeceğim geri. 3600 farmım var. Süper hocam. Gidelim kanka Hamit'le şunu bir yırtalım. Onu bir delirteyim, bekle. Bekle, geliyorum. Çırpam onu ben bir. Geliyorum. Önce bir CC. Eh, çırpıldın kardeşim. Tık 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 tık. Onu da kestik, onu da kestik, onu da kestik. Oh! Yat aşağı. Bunu da, bunu da, bunu da, bunu da. Vur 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 vur. Çırp onu, çırp çırp. Hadi lan Karina. <laughs> Çık. <laughs> Güzel. Gidek üstü açak şimdi. Mide açmaya niyetim vardı da mide açamadık.
Akıllarınca duo lane yapacaklar. Üstümüze fokus. Hayırdır lan? Yanımızda bizim Estes'imiz var. Ayaklı base. Pingim var diyor. Tamam. Ekstraya kaçmayız kankam o zaman olduğumuz yerde. Bir saniye sonra basarsın ultiyi, o bile iş görür. Devam etmeli miyiz oraya? Bence etmeyelim. İyi vuruyorum da Lesley gerçek hasar yapıştırdı aradan. Olsun, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Relax kardeşim, moral bozmuyoruz. Yırtacağız bunları ya. Bunlar hayırdır ya. Lesley'in de farmı kötü değil. Ah be. Bu arada kesebilirler Karina'yı. Yev güzel destek atıyor. Şah Batur orada. Şah Batur ultinin içinde kaldı. Şah Batur hala savaşa devam ediyor lan. Bakamıyoruz oraya. Şah Batur attı taşını. Bizim Perry Jackson, Jeffrey Jackson. Yok, yattı. Ben şimdi bunları böyle şuradan saldırsam. Oğlum ya, nereden gördünüz? Gerçekten mi? Fight bitmiş, burada bekliyor bak. Bahtsızlığın böylesi bak. Fight bitmiş. Adam kalmamış, şurada bekliyor Alucard. Burada böyle bekliyor. Ben de oltaya yakalandım yani. Yani tahmin edemezsin ki o adam şurada bitmiş bir fight'ta burada bekliyor olduğunu nereden bileceksin? İkisini kesme şansım vardı. En azından birini de yanımda götürürdüm ama olmadı. Kulem gidiyor. Keşke kuleyi tutsaydın kankam. Hadi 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 hadi. Hadi. Lesley toparladı farmı. Şu mide acaba oyun yapabilir miyiz? Bilmiyorum, belki Cecilion olur da. Çık! <laughs> Eritiyorum ya. Şey gibiyim böyle. Nişancı değil de Amon gibiyim. Bir çıkıyorum görünmezlikten. Tak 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 tak. Şurayı bir açam, bir çırpam da görün siz. Ama Cecilion gelecek. Çok riskli ya, oynayacaktım oraya da.
Bak buraya gelebilir Alucard. Deneyebilir yani. Denerse keseriz. Estes'in yanında oynarsam bir tık daha güzel olur. Hem can basar hem ben de birazcık can çalacağım. Eritiriz yani. Sen nereden çıktın paşam? Satmayın birbirinizi. Şu midi tutalım. Bir tane has alırız ya biz bu maç. Bir tane böyle şey olsa takımda mesela Yuzong olur, anladın mı? Lapo olur, anladın mı? Kanka bizi bitirdin ya. Bizi bitirdin be kardeşim ya. Resmen savaş başlattın. Hadi oğlum kesersiniz belki. Hadi lan. Çok çullandılar abi üstüme. Ben onları çırpıyordum, onlar beni çırptı şimdi. Maşa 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 tank kasıyor, bozulma tırpanı almış. Yine de kanser biçer. Şunu alayım. Ama doğa rüzgarı yok kanka. Doğa rüzgarı almayacağım ben. Şunu alayım da. Keşke beni bekleseydim bir kardeşim. Yani şu farma çok ihtiyacım vardı şu an benim. Da neyse sıkıntı yok.
Enemy has slain Lord.
Gideyim ready alayım. Bana salar mı acaba? Salmazsa da canın sağ olsun ama senin hiç salacak gibi bir yanın yok. Sokun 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 aman diyeyim. Aman diyeyim kardeşim. Bak sattı çocuk. Tam buradan böyle bir anda Alucard'ı kesemez miyiz acaba ya? Bilmiyorum. Emin değilim. Level farkından dolayı kesme şansı var çünkü. Kanka çeksin onu. Güzel. Maşa'ya ben gidemem ya. O beni çok bozuyor. Düz vuruş atamaz. Düz vuruş atamazsam ne yapacağım ona?
Understood.
Şuraya bir mobeseyi çalıştırayım.
Our turret has been destroyed. Your turret is under attack.
La oğlum biriniz aşağı gitseydi. Neyse kule gitmemiş bari. Ben dedim herhalde açacak kuleyi bu.
Ult is not ready.
Şey gibiyiz ya. Göç kampı gibiyiz. Biri nereye gidiyor herkes oraya gidiyor. Dağılın kankalar. Hepsini tutmamız lazım kulelerin. Şuradan bir tur daha farm gelecek. 500 gold.
Understood. We're behind in gold. Our inhibitor turret is
Güzel, yarısından fazlasını tamamladık. Ağız bitince birazcık daha iyi olacak bizim için. Fazla can çalacağım. Yırtacağım, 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 yırttım, yırttım, yırttım. Vur lan, vur lan, vur lan. Onu. Bir koydu. Vur, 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 vur.
enemy has been slain. Initiate retreat.
Bizim Miya'mız kardeşim ocağınızı söndürür ya.
We're behind in gold.
Lesley nerededir acaba? Ben şuradan birazcık gitmek istiyorum çünkü. Buradan çıkarsa, aa, midde Lesley'i gördük. Buraya devam edebilir miyim ki? Kaçmam lazım abi burayı. Tamam, baba kaçar. Baba kaçar. Baba kaçıyor. Reis uçtu buradan. Tamam.
Ult is not ready.
Şimdi bak, güzel bir fight'ta Y ultisiyle birlikte iş yapabilirim. Onun slow'undan yararlanarak.
And ambush.
Bir girişti mi ben bunlara? Lane'i de iteyim, önde kalsın. Geliyorum. En son bir ayakkabıyı satarız. Belki bir şeyler yaparız onun yerine. Birazcık şöyle uçta dursam. Bakayım Lesley ne almış. Vurur şu an. 1700-1800 gerçek hasar atacak. Ya bu çocuk ne kafası yaşıyor ya? Nasıl bir zihnin var? Nasıl bir kafa yaşıyorsun kanka? Takım oyunu oynuyoruz. Tek başına oynayacaksan tek gir o zaman ya. Solo oyunlar bul kendine. Allah Allah. Gidiyor işte, kendini Battal Gazi sanıyor. Tek başına kale fethedecek kardeşimiz. Bir dur paşam ya. Dön geri dön. Dön, sadece seni korudum. Orada ölmeseydi mesela belki fight kazanıp Lord'u biz alacaktık.
Midas'ım bitti. Az canlarda benim çok işimi görecek. Ben gideyim bir yenileneyim.
Ult is ready.
Sonrasında savunacağız artık. Ne yapalım?
Launch attack.
Karina'ya yazar eğer bu maç giderse. Defalarca kritik yerlerde satması hoş değil. Hoş değil. Şu üstü de tutmuyorsunuz. Bak üstten de farm gelecek kardeşim. Heh, git tut orayı. Ben de altı tutayım. Çünkü doğru tutmam gerekiyor benim. Kanka siz onu kesersiniz. Benim bunu kesmem gerekiyor.
Ally has been slain.
Oyun bitecek. Sola bakın sola.
Base is under attack.
Kanka gel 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 gel. Kanka sola bakın gözünü seveyim. 50 kişi bir adama gidiyoruz. Ben kesiyorum zaten onu ya. Ya adama vuruyorum zaten. Niye ona vuruyorsunuz ya? Sizin ne kadar hasarınız vardı ona vurmaya çalışıyorsunuz? Git bir sola bak ya. Ya bir bak yani soldan adam vuruyor. Ben görüyorum onu ama gidemiyorum. Ona vurmam gerekiyor. Kesmem gerekiyor. Lan sizde hiç göz yok mu ya? Bir gidin bakın ya. Aa. Abi bu ne salaklık ya. Hey Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya.